Perinoplasti ameliyatları nasıl yapılır? Hastane şartlarında yapılan durumlar da vardır. Bazen e, klinik ortamında yapılan, lokal anesteziyle yapılan işlemler de olabilir. Bu tamamen hastada oluşan e, deformiteye bağlı olarak değişir. E, biz e, hastanede yaptığımız ameliyatlarda aynı gün çıkarabiliyoruz, taburcu da edebiliyoruz. Bazen bir gece yatış da gerekebiliyor. Perinoplasti ameliyatlarıyla beraber e, vajen daraltma, idrar kaçırma, labioplasti ameliyatlarını da birlikte kombine yapabiliyoruz. O zaman tabii ki hastanede bir gece yatış gerekiyor.